Rip rip rip. Evet. Kaldık mı baş başa chat? Kimler var bizden? Hururiksik burada mı ya? Alper Sik. Hururiksik. Outlast oynama planın var mı? Outlast bir ve ikiyi defalarca oynadığımız için üçü bekliyorum kardeşim. Yayın devam ediyor. Solo Phasma mı geliyor? Bunu siz istediniz ama solo Phasma çok zorlar gibime geliyor ama deneyeceğim. Deneyeceğim lan. Gerçi bir tane korku oyunumuz vardı. Buna gene geç kaldık. Apar topar oldu bu. Hadi giriyorum lan. Solo Phasma giriyorum lan. Layers of Fear'ı da oynadım. biri de ikiyi de bitirdik. Tarkov girebiliriz. Teşekkürler. İyi hadi bizimkileri çağırdım. Onlar gelene kadar. Asidesiro, Desidero. Tarkov mu Hunt mı? Sen hangisini seçiyorsun?
Welcome back. I've prepared some jobs for you. I've gathered a list of other hunters asking for help.
Sence hangisi olmalı? Kimseden etkilenme. Ha. Bonzai'den etkilendiğini düşünüyorum.
Welcome back. Looks like there are others out there in need of help.
Tuğkan abi de gelsin. Tuğkan'ın işi gücü var ki adam saldı, yoruldum dedi yani. Bir şeye bakacağım. Duymadınız mı? Gelmek isterse gelir zaten. Ben buradayım yani. Strong flashlight. Bekleyelim. Motion sensörümüz varmış. Glow stick. Evet. Light sensör. Evet. Evet.
Ben tripod alalım, ne olur ne olur. Tamam. Tuz alalım bir tane. Spirit box. Spirit box'ı veriyor zaten bir. Video kamera yeterli. Crucifix yeterli. U V light yeterli. Candle lighter güzel. Video kamera güzel. Flashlight, E M F. E M F ve
Winamp.
ne oluyor lan?
It really whips the llama's ass.
Oo. Bak adam yayını kapattı. Bir de çağırın diyorsunuz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar, nasılsınız? Ben de solo bir fazma atayım dedim. Allah. Aa, Kürşat Prime'ını bize ayırmış. Hoş geldin. Teşekkürler Prime'ın için. Selamlar kardeşim. Aleykümselam, aleykümselam arkadaşlar. Nasılsınız? Professional solo tek başıma atacağım.
Shut the fuck up, you motherfucking piece of fuck fucking face of a cocksucking piece of shit, god damn it!
Bir el sonra keyfimize bakarız. Aleykümselam, saat kaç abi? Hoş geldin. Tripod'u ekledim. Glow stick ekledim. Her şey tamam. Bakalım becerebileceğiz mi? Baboliler. Diyorum geldiniz, hoş geldiniz. Reklam abi. Reklam giriliyordur. Onlar otomatik her şey. İyi geceler uyuyanlara. Dikkat edin kendinize.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help.
Diyor ki hayalette bir etkileşime gir.
No report this time.
Bir tane fotoğrafını çek.
Be careful. You're going in blind.
E M F Reader'la bul. John Jackson ve herkesle konuşuyormuş. Şans, biz, şans bu. Şimdi baboliler. Öncelikle hızlı bir şekilde fenerimizi alalım. Bir tane fotoğraf makinesi alalım. Bir de termometreyi alalım. Hemen yerini bulacağız. Koşup E M F'i alacağız. İzleyici bug'a girdi. Oyuna güncelleme geldi. Zorlaştı oyun. Erdem Taha üç lira yollamış. Abi ben kaçar, sana ve izleyenlere iyi yayınlar. Bir de bugünkü dozumu alabilir miyim demiş. Al kardeşim. Çağdaş yirmi bit yollamış. Sağ olsun. bin dokuz yüz altmış üç hoş geldin. Şimdi on iki derecelik bir alan bulmam lazım. Bir örteyim. Ceyran yapmasın. üç nokta bir. Ha kemik.
Burada. Ayak sesini duydum. Buradasın. Bak on iki nokta dört oldu. Burada bir yerde. Hemen buraya konuşlanalım. Buraya bir Zeki Demir kurun. Şak. Kuralım. Feneri alalım. Devam. Çekeriz fotoğrafını. Bu kemik bize Allahu Ekber. Sesli. Telefon ediyor şerefsiz. Telefoncu. Ses dedektörüyle oynasan akıl sağlığı sevilersin. Peki. Her şeyi kullandık. O kaldı. Hemen şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. E M F'i alalım. Fotoğraf makinesi alalım yanımıza. Bir çık yapacağız bir el daha. Önce bir şuradan bir şeyle bir şey görünmüyor. E M F ile ortayı ortaya çıkaracağız orada. Yükselen. Oyunun sesi senin sesini bastırıyor.
Abi Ase Hunt dedi.
Oyunun sesi benim sesimi bastıramaz. Bu hayalet bizi sikecek. Cingan. Abi H S A S Hunt dedi. Hunt girmeyeceğim şimdi. Gireriz daha. Aha. Ouija board ışıkları yakıyor. E M F beş verdi. Burada zaten. Benim şu kamerayı şu açıya kurmam lazım. Bekleyin Johnny'ler, bekleyin. Acelesi yok. Her şeyin bir sırası var. Ver şunu. Alabilirim değil mi onu? Para makinesi at. Koş geri. Çok oynak. Çok tehlikeli. Işıkları açıyor, telefon ediyor. Her şeyi yapıyor şu anda. Bana da cin gibi geliyor. Çok ışıkçı. Niye değişmiyor lan bu? Vuramadık mı lan biz? Açamadım mı kamerayı? Allah beni kahretmesin. Akıl sağlığım seksen sekiz. E M F reader'ı bulduk. Şimdi E M F işaretle. Bunu alalım. Telsizi. Defteri alalım bir tane. Devam. Bir rotate daha atmamız lazım hızlı. Harf prop görüşürüz.
Burada bak, yürüyor yürüyor. Bu acaba şurada mı ya? Aynen burada. Hello. Give me a sign if you are here. Write something. Açık bu abi. Dalacak bana şimdi. Write something if you are here. How old are you? Are you old? Are you young? Gel yapmamız lazım. Cevap da vermiyor şaka. Çektirmek rahatsız edici, korkutucu oluyor evet. yetmiş yedi. Bu niye bug'a girdi ya? Hay Allah'ım ya. Bir makine daha alacağız mecbur. Umarım bu çalışır. Bunu alayım bir de. Her yere dokundu bu. Oraya gezdi, buraya gezdi. Bir şey de yazmadı. Bak ışık ışık açmıştı. Parmak izi yok. El izi yok. Şey yok. Hii! Aman onu açma. Dediğim şey o değildi. Ya bu burada gezip duruyor ya. Are you there? Ha? Güzel. Are you friendly? Don't hurt me. Can you write something if you are here?
Show yourself. Give me a sign if you are here. Show yourself. Close diyor ya. Biliyorum close olduğunu. Çakal öldürecek bizi bak. Tek atacak. Şimdi Spirit Box verdi. Jinn Oni. Oni. Oni olabilir. Jinn olabilir. İkisi de ihtimal dahilinde. Şimdi Oni ise yazması lazım. Jinn ise Ghost Orb verdi. İkisi de şu anda kurulu. <clears throat> İçeri girmeden onun ne olduğunu çözme ihtimalimiz var. Parmak izi bakmayacağız. Şu an yüzde yirmi yetmiş akıl sağlığımız. Bir tane şundan çakalım. Hac alalım. Hmm. Tuz alalım. Gidelim bakalım ne olacak. Bu sefer saldırabilir. Oğlum bu oyun sesi size çok mu geliyor? Al biraz kısın. Eve girince zaten yağmur sesi gelmiyor. Yani anlık böyle şeylerden gerçekten bu kadar tilt oluyor musunuz ya? Buraya koyalım. Hah. Şuraya bak abi. Bak ışık açıyor. Açmış ışıkları. Şunu alalım bir. Ayak izi yok, görüyor musunuz?
Shut the fuck up, you motherfucking piece of fuck fucking face of a cocksucking piece of shit, god damn it!
Bu acaba kamyonda çalışıyor mu ya? Are you Oni?
Are you Jinn? Are you Oni? Are you Jinn? How old are you? Dalacak abi. Şu an dalacak. otuz iki yaşında. Oni dediğimde sıfır dedi. Jinn dediğimde yaktı söndürdü. Bence bu Jinn. Yani Ghost Orb olması lazım. Deftere de yazmadı. Baksana nasıl aktiviteye bak. Yüzde sıfır abi şey. Şimdi elimde ne var? Mor ışık siktir et. Ee, bunu al. Bunu al. Atışı. Bunu al. Bir saniye bekleyin. Seni şuraya atalım. Seni şuraya atalım. Rotate atacağız. Hayaletin aktivitesi düşük. Feneri ver bana geri. Bir harcı daha alalım yanımıza. Yazmış mı acaba, ona bakacağım. Her yerin ışığını açmış. Öncelikle bir sigorta yaptırmam gerek. Heh. Cinse sigorta yaptırarak saldırısını bayağı bir düşürmüş oldum. Bu yüzden yaptım. Yazmış. Cin değil. Yazmış, onun da fotoğrafını çekelim. Show yourself. I need a photo. I need a photo. I need to see you. Show yourself.
Sikecek beni şu anda. Fotoğraflar nerede? Interaction. Ouija board, phone, interaction. Göster lan kendini. Vereceğim osuruğu şimdi. Al lan osuruk. Ye lan bu osuruk kokusunu. Ye. Pekine. Can you show yourself? I need to see you. I know you are close. I need to see you. Show yourself. Scream. Are you friendly? Show yourself. Are you Oni? I know you are Oni. Show yourself. Jackson. Ölmeye oynuyoruz şu anda ya. Vallahi ölmeye oynuyor. Kaldırmak istiyor ama bir şey önünü kesiyor yani onun. John Jackson. Herkese cevap veriyor. yüzde altmış akıl sağlığımız var. Ve yazdı. Şimdi yazdı. Oni olduğunu kesinleştirdik. Şimdi Oniler arkadaşlar şeytanların kuzenleriymiş ve çok güçlülermiş. Oni are when people are near we are. Yani çok aktiflermiş yakınlaştığın zaman. Her şeyi atıyor, tutuyor, çaldırıyor ve çok hızlılarmış. Being more active will make Oni easier to identify. Şimdi takmak yok ama bir şey yoktu. Son bir kez daha deneyeceğim. John Jackson.
Şu an elektriklerin olması bize bir zararı yok. Açalım. Işıkta oynayalım, görelim. John Jackson. Are you there, John? Show yourself, John Jackson. Why are you here? Leave this place. We don't need you here. John Jackson. Diyor. Show yourself, John. I need a photo. John Jackson. Show yourself. John Jackson. Stop doing that, John. I need to see you. John Jackson. Do you have a problem in here? Ananı sikeyim. Karnak da atmış yüz bit. Hop Baboli Losko demiş. Teginhan bin bit atmış. Aklımızı aldı. Allah kahretmeye. Vallahi billahi donuma siydim ya. Bak çişim vardı, kaçırdım. John Jackson. John Jackson, show yourself. Budum kaç. Ne oldu lan, haca mı bastın? Ve bütün görevleri de hayaletin vesikalığını çekerek bitirmiş durumdayız. Şurada. Hay- Gölge formunda olduğu için haca bastığı an lak diye yok oldu. O anda çektik. Güzel. <clears throat> Tertemiz oyun oldu. Güzel para kazanıyoruz. Hadi bakalım. Bu kadar gerginlik sadece on dolar için. iki yüz otuz beş dolar kazandık.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Oni olduğunu bildik ve bütün görevleri başarıyla hallettik. Tam bir profesyonelim, evet. Oyunda o hale geldik. G G's.
Winner.
Kalamanlar gelmiş. Hoş gelmiş.
It really whips the llama's ass.
Kral selamlar. Amını bitini sikeyim yarak. Anlayacaksın böyle. Böylelerini hiç gözünün yaşını vallahi. Biz burada iş yapıyoruz kardeşim.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Bala götüme. Ulan her şey planlıydı. Yalan söyleme Ali.
Shut the fuck up, you motherfucking piece of fuck fucking face of a cocksucking piece of shit, god damn it!
Dün tam sen kapadın, ben bitlik attım. Ama ben host attığım adamda sana teşekkür ettim. X Müsümi de binledi. Eyvallah, teşekkürler. Kürşat, hoş bulduk baboli. Seni üç hafta önce keşfettim. Daha doğrusu bir ara görmüş, ilk izlenim olarak beğenmeyip devam etmemiştim. Ama hata atmışım.
Shut the fuck up, you motherfucking piece of fuck fucking face of a cocksucking piece of shit, god damn it!
YouTube Hunt videonu izleyip en baştan hepsini yayınlara geldim.
Hoş bulduk Baboli, seni üç hafta önce keşfettim, daha doğrusu bir ara görmüş ilk izlenim olarak beğenmeyip devam etmemiştim ama hata etmişim.
İlk kez birine abone oldum. Seviliyorsun.
YouTube'da Hunt videonu izleyip en baştan hepsini yayınlarına geldim. İlk kez birine abone oldum sevili.
Seviliyorsun demiş en sonunda, teşekkürler. Ouija Board tam dış kapı önüne çalışıyor bu arada. Güvenli şekilde kullanabilirsin. Harbi mi diyorsun? Güzel.